Gel diyecek sizler için. Çekiyor musun Kadir? Çek kardeşim, sana yakışır. Her şey gönlünüzce olsun. Haftaya görüşmek dileğiyle inşallah. Biliyorsunuz hafta içi her akşam 21.30-24 saatler arasında sizlerle birlikteyiz. Bu güzel birlikteliğimiz her zaman devam edecek inşallah. Dosta düşmana karşı her zaman buradayız. Benden sonraki program yapımcısı değerli kardeşim sevgili Derde Nispet Kadir'e de kolaylıklar diliyorum. Mevlam yar ve yardımcınız olsun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kendini de çek Kadir bari.
Eyvallah, çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Dişlerim de ne kadar kötü görünüyor.
Çok teşekkür ederim. Yaşlandım.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Gökhan Doğanay mikrofonların başında. Bay bay. Bu arada Mesut Çakan Fan Club'a da göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mesut Çakan dişlerimi çekemezsin. A, I, A, U. Tom. Tom'a zoruna yemek yedirirken bile bir.
Halk beni bekliyor, hadi.
Hadi. Halkımızı Kadir'le baş başa bırakın. Kadir o da sana gelmiş, bir haftadır bekletiyorum.
Fatma Aras, evet. 3-4 gündür buradaymış.
Eyvallah değerli dostlar. Görüşmek dileğiyle.